Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gene çok güzel oyunlar oynayacağız. Şimdi Merga God Go What mu bir şey yazıyor. Bu çok güzel bir oyun arkadaşlar. Normalde ben onu çok seviyorum. Normalde de oynuyorum bazıları. Ee, yani çok güzel ama süreli olduğu için biraz kaybedebiliyoruz. Merga Wod'muş. Ee, şimdi burada biraz kısıyorum sesini. Play'e tıklıyorum. Biraz çok ses çıkıyor arkadaşlar bunda. Çünkü normal böyle sessiz şeyleri bayağı bir güzel seviyorum. Evet. Burada arkadaşlar yapacak bir şey yok. Sesini kısıyorum. İnşallah sesim geliyordur diye düşünüyorum. Burada böyle olmuyor falan getiriliyor. Böyle verelim hemen paramızı. Hemen başlıyoruz. Başladık bile. Bazıları süreli olduğu için biraz zor olabiliyor. Böyle mesela sekiz burada var mı? Mesela nasıl desem size, şuradaki biri buraya getirmeye çalışıyorsunuz. Ama olmuyor <laughs> nedense. Mesela sekize, sekize, dokuz, dokuza. Mesela on var orada. Onu buraya getirmeye çalışıyorum. Hı. Şurada ay. Yemin ederim sinirim tepeme geldi arkadaşlar. Hı. Tamam. Biraz yani böyle sinir bozucu ama benim biraz sinirimi bozuyor. Çünkü normal oynadıkça alışıyorsunuz arkadaşlar. Oynuyor oynaya. Yani gittikçe alışıyorsunuz. Çok güzel oluyor yani sonra. Çünkü bazıları çok sinir bozuyor. Benim sinirimi bozuyor. Bu kız şurada yukarıdaki süre bitince çok kötü oluyor. Sonra süre bittiği zaman da öyle kalıyorum mal gibi ortada. Evet. Hemen şuradan. Ay başka sayı kalmadı ki. Neyini yapsam? Hı. on bir de şuraya koyalım. on iki oldu, tamam. Ay vallahi yemin ederim çok kötü oldum. Gerçekten. Böyle gittikçe arttığı zaman çok kötü oluyor. Gittikçe artıyor yani. Çok zor oluyor benim için. Şöyle. Ay! Olmadı, yemin ederim çok sinirlendim şu an. Tamam, şunu aşağı indireyim. Yoksa gittikçe rakamlar iniyor, çıkıyor. Sonra olmuyor, çok kötü oluyordur. Şunu altıyı şuraya getirelim. sekizi şuraya. Evet, çok güzel şu an. Harikayım. En yüksek leveldeyim.
Evet. on üçe geldim. Tamam arkadaşlar, gerisi kolay gibi geliyor bana. Ama gerisi zor da olabilir. Bilmiyorum onu. Evet. Şimdi nasıl yapsam? Şu yediyi şuraya getirelim. dört şurada kalsın. Evet. Burası da oldu. altı kalmadı burada. on şuraya gelsin. Başka rakamımız kalmadı zaten gibi. Başka rakamımız kaldı. Neyle neyi işaretlesem? Ha, buymuş. Ee, sonra şöyle şunu, şöyle şunu, şöyle şunu. Nasıl yapabilirim? Ha, şöyle. E, sonra ha dur. Evet, şu şöyle arkadaşlar. Böyle takılıp kalınca çok zor oluyor arkadaşlar. Of, şu an gerçekten çok sinirlendim. Kafamı bozdu. Hı? Gir. Şöyle beş oldu. beş rakamım da şurada altı oldu. yedi oldu. sekiz oldu. dokuz oldu. on oldu. on bir oldu. on bir sayım yok. Gerçekten şu an çok sinirliyim. Nasıl yapabilirim ya? Buldum. Ee, ah, şöyle şunu, şöyle şunu. üç rakamı buraya gelsin. dört rakam. Ee, gerçekten çok sinir bozuyor şu an. Üf. Bayağı bir şu an çok sinirlendim. Arkadaşlar rakam kalmadı. Hı? Evet. Ad break. Maalesef. Böyle reklamlar çıkıyor. Çok sinir oluyorum. Reklamlarda böyle yani sinir bozuyor. Sinir bozunca da çok sinir oluyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ara vermişiz orada. Ben sandım oyun bitti. Evet. Şimdi on biri de şuraya getiriyorum. on iki hatta on üç. on dört oldum bile. Ay! Gerçekten şu an bittim, çok kötü. yedi sayım kalmadı ki. Heh, yedim burada. sekiz, sekiz, dokuz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki nerede? Ha, on iki, on üç. on üç sayım yok. on iki oldu, tamam. altı şuraya gelsin, yedi şuraya gelsin. Bunu bitirmem lazım arkadaşlar gerçekten.
Şu şuraya gelsin, şu şuraya gelsin. Sinirlerim bozuldu. on dört oldu, on beş oldu. Yes, on beşinci levele geldik. Çok mutluyum şu an. Devam edecek mi? Yani devam etmezse çok kötü olurum. Gerçekten. Olmazsa çok... Evet, devam ediyor şu an. yüz oldu yani. Kumbaram doldu. Evet, şimdi en zor levele geldik. Yani en zor level derken gittikçe böyle zorlaşıyor. Ve beni çok kötü durumda bırakıyor. <sighs> Çarkıyı aldım. Çarkı neyse arkadaşlar. Ay şu, bunu çıkarmam lazım. Ay olmuyor. Yemin ederim sinirlerim bozuldu. Çok sinirlerim bozuldu. Anam. Bu ne? Evet arkadaşlar, şu an yapıyorum ne kadar yapabildiysem. Hadi ama. Ya par... Evet yapıyorum şu an. on iki yok. on iki rakamı yok. Of. Ne yapabilirim? <sighs> dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on dört, on beş, on altı. Çok kötü durumdayım şu an. dokuz oldu. Başka rakamım kalmadı ki. Başka rakamım bu oldu, bu oldu. Başka kalmadı. Başka ah. Olmuyor. Ha, şu şöyle. Şu şöyle. Şu sen öyle geç, sen öyle geç. Sen öyle geç. Sen kalmadın zaten. Sen olsan zaten şaşardım. <laughs> Arkadaşlar şu an evet şu. E, evet bu böyle. Evet şu şöyle, şu şöyle, şu şöyle. Arkadaşlar gittikçe olmuyor. Yani sayı çıkmıyor. Sayı çıkmayınca da ben ortada kalıyorum yani. Nasıl bir oyunsa. Al. on dört yaptım. Sen çıkman lazım. on beş yaptım.
Olmuyor. Sayıların hepsini aşağı indirmem lazım arkadaşlar. Yukarıya çıkarsa kaybederim ben. on dört, on üç yaptım. Kaybettim işte. Kaybettim. Neyse bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ee, çıkıyorum. Evet. Hemen çıkıyorum. Evet, çıkıyor ve arkadaşlar bugünlük bu kadar. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.